En hızlı benim burada.
Burada 2021 yılında Mersin Büyükşehir Belediye'mizce atalık tohumlarımızın gelecek kuşaklara aktarılması amacıyla destekleme amaçlı olarak bir proje oluşturduk ve bu kapsamda Konur Mahallesi olmak üzere Gülnar ilçesinde 7-8 mahallede bu projeyi uygulamaya koyduk. İlk projemiz başladığı zaman 23 üreticiyle başladık. Şu anda 2023 yılına geldiğimizde 48 üreticiyle devam etmekteyiz. Özellikle Gülnar nohudu bölgede tescilli bir çeşit olup pişkenlik açısından çok çabuk pişebilen, kalori ve diğer şeyler açısından da bayağı faydalı bir nohut çeşidi. Birçok yerde özellikle de dış çevre illerden burada talep fazla. Ayrıca yine bizim Gülnar'da yetişen bu nohut çeşidimiz Bölge halkına daha önce kaybolup yüz tutmaya gitmişti. Çok düşük miktarlarda satılıyordu. Bu projenin uygulanmaya koymasıyla birlikte şu anda üreticinin eline daha fazla miktarda para geçmekte ve bu da aile hanesine ciddi manada bir katkı sağlamakta.
Bu destekten bahar dönemlerinde, Nisan aylarında başkanımızın sunduğu böyle bir destek biz de haberimiz oldu. Ve tohumdan aldık, ekim yaptık. 3-4 ay içinde hasatımızı oldu. Şu anda kaldırıyoruz, deriyoruz, yoluyoruz. Verim iyi. 1'e 6 veriyor. Verimimiz iyi yani. Buna eskiden derlerdi ata nohudu. Bu nohut yani çok eskiden varmış. Şimdi gitgide bunları bitiriyorlar artık. Aşı nohut diyorlar, onu ekiyorlar. Ama biz ata nohudumuzu kaybetmemek için başkanımız söyledi. Bu desteği verdi bize. Biz de ektik bunu, üreteceğiz Allah izin verirse. Üretici olarak üretmeye devam edeceğiz.
Yani yıllar önce bunun yapılması gerekirdi diye düşünüyorum. Sağ olsun belediyemiz. En azından alım garantili olduğunu duydum. Çok sevindim. Bu çok önemli çünkü köylü ürettiğini satamıyor. Tüccar arıyor. Tüccarlar tarafından hep dolandırıldı bugüne kadar. Tüm ürünlerini kastediyorum. Bu güzel bir şey, desteklemeli. Mükemmel bir şey. Keşke tüm ürünlerde bu olsa.